Şimdi söyleyeceğim bölümlerden bir tanesinden mezun olduysan seni Almanya'da üç, dört, beş bin euro maaşlarla işe yerleştirebiliriz. Elbette bu videonun altına gelip hayır o iş öyle değil diyecekler ama bırak senin beş bin euro ile Almanya'ya göçüne, bin euro ile Almanya'ya göç ediyorum desen aynı kişiler seni ne zaman desteklediler ki bu videonun altına gelip evet kardeşim böyle bir imkan var diyecekler. Sen birinci kural, onlara kulak tıkayacaksın. Sonra da şayet Türkiye'de öğretmenlik bölümlerinden bir tanesinden mezunsan, psikoloji lisans mezunuysan, sosyal hizmetler lisans mezunuysan, çocuk gelişimi, okul öncesi lisans mezunuysan, B bir ve üzeri de Almancayı biliyorsan seni Almanya'ya üç bin beş yüz, dört bin, dört bin beş yüz, beş bin euro maaşla göç ettirebiliriz. Almanca bilmiyorsan da lütfen bize başvur. Ekranda görmüş olduğun bu linkten başvur. Biz sana Almancayı gerekirse kendimiz öğretelim. dört sene okul okudun, birkaç ayda zahmet et Almancayı öğren. Seni Türkiye'deki binlerce üniversite mezunu işsizden kurtaralım. Almanya'da yeni bir hayata başlatalım.